Merhaba, bugün karakalem geometrik objelerin nasıl çizildiğini göstereyim. Önce çizecek olduğumuz görüntüdeki objelerin kompozisyonunu ve yerleşimini incelememiz gerek. Çizime ilk olarak kompozisyonu kağıdımıza yerleştirmekle başlıyoruz. Bunun için önce görüntüye uygun büyük bir çerçeve çiziyoruz. Bu çerçevenin kompozisyonunun en ve boy oranına uygun olmasına dikkat etmeliyiz. Ardından kompozisyonda yer alan nesneleri büyük çerçeveye göre oranına ve konumuna uygun küçük çerçevelerle yerleştirmesini yapıyoruz. Başlangıçta çizgilerimiz araştırma çizgileri olmalı. Yani kesin ve koyu çizgiler yerine daha açık tonda belli belirsiz çizgiler kullanmalıyız. Resim yaparken ilk yapmamız gereken yerleştirmedir. Bu adımı atlarsak resim büyük ihtimalle başarısız olacaktır. Çizdiğim çerçeveler daha anlaşılır olması için renkli olarak ekranda gösterdim. Kompozisyonu ve yerleştirmede oranlarımız eğer doğru bir şekilde sağlandıysa yavaş yavaş nesnelerin kendi biçimlerini ve formlarını oluşturmaya başlayabiliriz. Ben ilk olarak soldaki koniden başladım. Görünürde üçgeni andırıyor. Kürenin çizimi çok karmaşık değil. Sadece bir daire çizerek tamamlamış oluruz. Silindir için önce üst yüzeyi olan daire kısmı, sonra sağ sol kenarları ve son olaraksa taban dairesini çiziyoruz. Küp için dikkat etmemiz gereken kenar çizgilerinin bizim bakış açımızdan kaynaklanan oluşturduğu açıya dikkat etmek. Bu açıları ölçerken kalemimle gösterdim. Aynı zamanda görünen bu yüzeylerin büyüklüklerini de hesaba katarak yerleştirmemiz doğru olur. Başta da söylediğim gibi çizgilerimiz kesin karar verilmiş tek ve net çizgiler olması yerine araştırma çizgileri dediğimiz bol çizgiyle yapılmalı. Parmak ve bilek hareketlerinden sakınarak daha çok kol hareketleriyle çizgi atmaya çalışalım. Genel olarak kontrollerimizi yaparak ve biraz da netleştirme yaparak tonlama öncesi aşamalarımızı tamamlayalım.
Şimdi sıra geldi nesnelerin aldığı ışığa göre gölgelendirmeye. Tonlamada hatayı en aza indirmek için açık değerlerden başlayıp yavaş yavaş koyu değerlere ulaşmamız yararlı olacaktır. Bunun için önce 2B numaralı kalemle başlayıp daha sonra 4B, 6B, 7B gibi kalem değerlerini yükseltebiliriz. Koyu değerleri en sona bırakmaya çalışın. O yüzden koyu değerlere tam ulaşmadan resminizin tamamını önce kabaca bitirin. Aşama aşama üst üste karalayarak çalışmamız daha garanti bir şekilde ilerleyecektir. Yeni başlayanlar neden ilk önce bu tür kompozisyonlar çalışır? Aslında bütün resimlerde, yani doğadaki her şey geometrik şekillerden meydana geliyor. Örneğin insan figürü gibi daha karmaşık çizimler yapabilmemiz için önce o figürü meydana getiren geometrik formları tanımamız lazım. Basit bir iç mekan resmi için bile bu durum söz konusudur. Masa, dolap, çöp kovası, binalar, taşıtlar geometrik nesneler için daha belirgin örneklerdir. Gölgelendirmede ve tonlamada kalem izinin çok görünmemesini istiyorsanız dikkatli bir şekilde farklı yönlerde karalamalar yaparak izlerin daha az görünmesini sağlayabilirsiniz. Çizgisel bir etki yaratmak istendiğinde ise ona göre ayrı bir yol izlenir.
Şimdi son aşama koyulukları işlemeye geldim. Ben bu resimde koyu değerler için 7B numaralı kalemle çalıştım. Koyuluğu eksik gördüğüm yerleri tekrar işleyerek istenen kıvama getirdim.